Hepinize merhaba arkadaşlar. Her videoma hoş geldiniz. Bir gün videomda Roblox çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox çekeceğiz arkadaşlar. Şuranı yaptık. Garip değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve ve zil butonundan basmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Tamam. Ha. Şöyle. Arkadaşlar çok kolay arkadaşlar aslında. Arkadaşlar şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Buradan hemen geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçelim. Hemen şöyle geçelim, geçelim, geçelim. Şimdi buraya gelelim, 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 gelelim. Gelelim, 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 gelelim. Şuradan gelip gelelim, gelelim, gelelim buradan. Şöyle, şöyle, şöyle gidiyoruz. Hemen şöyle, şöyle gidiyoruz. Evet, bir de şöyle, şöyle, şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar çok kolaymış bu ya. <laughs> Arkadaşlar çok kolay bu. Yanlışlıkla. Arkadaşlar bir şey olmuş. Zıplamada ne olmuş ya? Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle devam ediyoruz. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle gel geliyoruz. Şöyle arkadaşlar. Anam yaratına bura, burası çok yüksekmiş arkadaşlar. Bakın bakın size çok yüksekmiş. Ama parayla bir şey buldum arkadaşlar. Bu çok popüler her size demiş. Bu size popüler ödev söylemiş. Bu popüler bu popüler ödevi ne size bahsedeyim arkadaşlar. Pardon. Şöyle bura olmayacak tabi ya, neyse. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar, şöyle. Hemen şöyle, hemen şöyle yukarı çıkıyor. Nereye yeri çıkıyor? Ha biliyoruz arkadaşlar.
Hemen şöyle. Hemen. Hemen şöyle. Hemen şu hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Hemen şöyle. Hemen şöyle şöyle geçelim. Bir de şuradan geçelim. Şöyle. Bugün arkadaşlar Roblox, Roblox çekiyoruz. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu videoya e, bir güzel bir like like diyor. Aa! Arkadaşlar arkadaşlar bu videoya ya arkadaşlar üç abonemizi biliyorum arkadaşlar. üç aboneye az kaldı arkadaşlar. üç aboneye geçeceğiz arkadaşlar. Ben kendimi uyuruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle bir de şöyle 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 şuradan geçelim. Buradan hemen geçelim. Arkadaşlar bu uzun olacak. Çünkü pili e, mesela la, ben bir tane telefondan çekiyorum. Şöyle. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Minecraft serisi gelmesini istiyorsanız büyük bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar like patlaması önemli o arkadaşlar. Önemli olan sizin bize. Oo. Oha. Oha. Oğlum bakın arkadaşlar çatıya çıktım. Oo. Şöyle, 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 şöyle gidelim. Şöyle, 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 Şöyle. Arkadaşlar kaç saat olmuş? Daha var. Daha var. Arkadaşlar biz ben galiba bu oyunu bitireceğim ha. Arkadaşlar ben biliyorum. Hemen şöyle. Hemen, hemen şöyle gidelim. on şarjım kaldı. Ben hatta telefonla çekiyorum arkadaşlar, size gösterebilmek için. Allah. Arkadaşlar az kalsın düşmüştüm. <laughs> Arkadaşlar şurayı geçeceğiz arkadaşlar, biliyorum. Şuradaki popitleri de geçelim. Hani şu popit? Hani popit? Bilmiyorum. Ama şurada popitler var. Şu an nereye kadar bitirelim arkadaşlar? Sence yorumlara yazar mısınız? Arkadaşlar ben çocuk değilim. Büyüdüm yani. Büyüdümüşüm. Güzelce. Oo! Bakın arkadaşlar, bunlara bile geçebiliyoruz. Şimdi popit yok mu? Yok. Hemen şöyle şu popiti de geçelim ve bitirdik galiba arkadaşlar diyorum ama bitiremedik. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar on beş dokuz saat çektik. Az az arkadaşlar. Şur arkadaşlar şurada olacaktı, tamam mı? Şurada. Burada merdivenlerde. Hani şu merdivenler var ya orada. Hemen şu Hemen şöyle geçeyim. Şöyle şöyle şöyle. Merdivenlere geldik arkadaşlar. Bitirdik ve ve, ve bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlar ar, kaç oldu ya? on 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 oldu galiba. Ta şurada arkadaşlar, uzakta. Burada arkadaşlar bitirelim. Şöyle geçelim geçelim. Ta şurada. Anam. Çabuk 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 çabuk, pili git bitiyor. Çabuk ol, pili pili bitmeden. Şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz az video çektim ama olsun arkadaşlar. Doymadan da yapıyoruz ya. Ne? Ha. Arkadaşlar videoyu kapatıyordum. Ne oluyor? Bir dışarıda bir şey oldu arkadaşlar. Kapatıyorum videoyu. Hiçbir şey değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar videoya arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ah, zil butonundan da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.